Neyzen Tevfik demiş ki hayat üç buçukla dört arasındadır. Ya üç buçuk atarsın ya da dört dörtlük yaşarsın. İçinde biraz mizah var ama gerçekliğini söyleyeyim mi? Genelde dört dörtlük yaşayan insanlar tercihli yalnızlığından büyük güç alan insanlardır. Hayatın tadını çıkaran insanlardır. Mesela kendi başına sinemaya gitmekten, parkta yürümekten, tatil yapmaktan keyif alan insanlardır. Ama diğerleri, yani kalabalıktaki yalnızlar ve ancak bir araya geldiklerinde kendilerini adam zanneden o zavallılar topluluğu ona bakar derler ki ah zavallı yalnız. Hadi ya. Nasıl da imreniyoruz aslında değil mi böyle insanlara? Ya yalnız bunu nasıl yapabiliyor? Çünkü onunki yalancı kalabalıklara tercih ettiği kendi kendine dolu dolu bir birliktelik. Önce kendimizden bir haz almayı başarsak neler yaparız neler. Biz hayatımızda tek başına bir ordu olmayı başarabiliriz. Ay o şimdi evdedir. Ay o tek başına tatile gitti. Ay yine kitap okuyor tek başına. Niye? Sen yapamıyor musun? Yapamıyorsun. Çünkü ancak birileriyle bir arada olduğunda güçleniyorsun değil mi? O birileri de senin için aynı şeyi düşünüyorlar. İşte kalabalıktaki yalnızlar diyoruz buna. Yalnız ve güçlü insanlar üç buçuk atmaz, hayatı dört dörtlük yaşarlar. İnsan ne kadar güçlüyse hayatını yalnız yaşar ve bu böyle devam eder. Hiç şaşmaz, matematikseldir demiş Charles Bukowski. Evet, güçlü olmak için yalnız olmayalım ama yalnızlığın verdiği gücü lütfen yaşayalım.